Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü basın ile bir araya gelerek çalışmalarından bahsetti. Millet Bahçesi ve İstanbul Caddesi'nin durumuna yönelik değerlendirmelerde bulunan Başkan Faruk Özlü, Millet Bahçesi'nin yapım süresi 10 ay olarak belirlenmişti. Yaşanan hava muhalefetinden dolayı TOKİ yüklenici firmaya 3 ay uzatma verdi. İnşa işleri sona erdi. Bu süre 19 Eylül tarihinde doluyor. İlerleyen süreçte hizmete açılacak. İstanbul Caddesi'nde kaldırım çalışmalarımız bitmek üzere. Kervan Kavşağı'nı yeniden düzenledik. Akıllı sinyalizasyon kurduk. Trafik yoğunluğu mevcut ana yönelik çalışmalarımız devam ediyor dedi. Bu yıl içerisinde iki önemli projenin daha ihalesinin yapılacağının müjdesini basın mensuplarıyla paylaşan Özlü, ilk projemiz 170 milyon TL bütçeli içme suyu projesi. DSİ kaynaklarından içme suyu hattı ve ana isale hattını yeniliyoruz. Ayrıca bir de ana su deposu yapacağız. Diğer projemiz ise içme suyu şebeke hatlarının yenilenmesi projesi. Büyük bütçeli bu projeyle her mahalleye girip tüm işleri tamamlayıp diğer mahalleye geçeceğiz. Çalışmalarımız bu yönde. Bugünlerde ihaleleri yapılacak diye konuştu. Kent Estetiği projesi kapsamında Düzce Valiliği üzerinden başlayacak olan binaların cephe giydirmelerine yönelik çalışmalarında kısa süre içerisinde başlanılıp bitirileceğine değinen Başkan Özlü, projelerimizde şu anda planladığımız gibi gidiyoruz. Ancak bazı işlerin hukuki açıdan süreçleri var. Bizler de bunları beklemek durumundayız. Ciddiye Meydan projesinde de bu süreç var. Süreç tamamlandıktan sonra Kent Estetiği projesi Düzce'nin kalbinde gerçekleştirdiğimiz büyük bir dönüşüm olacak ifadelerini kullandı. Başkan Özlü, Düzce Belediyesi'nin mali durumunun 2 yıl öncesine göre daha iyi olduğunu belirterek maaşlarımızı düzenli ve zamanında ödüyoruz. Esnaflarımıza borçlarımızı en geç bir ay içerisinde ödüyoruz şeklinde konuştu.